Abi elmas bulabildin mi?
Elmas dışında her şeyi buldum Sakar. Bir elması bulamadım.
Ya tek sen elmas bulamadın. Oğluş bile elmas buldu ya.
Bak bak bak, bir de dalga geçiyor bende. Bak ben ne buldum.
Harbiden ya baydoktor abi elmas bulamadın ya.
Bak ben ne buldum.
Abi ondan ben de buldum. Bak bende var ondan. Bu var, bu var, hepsi var. Elmas 10 tane bulabildik. 5 tane var.
Oha, bütün renklerini bulmuş. Tamam tamam, öbür tarafa gidiyorum o zaman. Aha.
Ana ne yapıyorsunuz da hoş geldiniz madene.
Hoş bulduk.
Ana. Senin işin var lan burada?
Ne oluyor la?
Niçin geldin?
Ana vallahi ne yapayım, ben de maden yapmaya geldim. Dedim maden yapayım biraz.
Yani oğlum hiç elmas yok ki, biz sabahtan beri arıyoruz abi işte, doğru değil mi abi?
O değil de kazman bile yok. Ne işin var senin burada? Aha.
Ana ben de elmas bol la, ben buldum.
Vay kerata vay.
Oo tamam tamam. Al şu kaskı. Al şu kazmayı. Aa, kazman var mı zaten? Tak onu kafana. Tamam.
Ana durun la, ben size bir şey diyeceğim.
Şimdi bir madenci oldun.
Ben size bir şey diyeceğim. Ana daha fazla elmas kazanmak ister misiniz la?
Ya isteriz yani.
Evet. Evet. Evet desene, evet evet.
Tamam isteriz isteriz. Oğluş da.
O yukarıda yukarıda.
Ha, tamam gel bir gidelim yanına. Oğluş'a bir şey mi yaptı lan bu yoksa? Oğluş.
Oluş. Ha burada.
Buradayım baba buradayım.
Oğlum Mahmut abin gelmiş, niye söylemiyorsun?
Ya ne bileyim ya geldi bir anda bir şey diyeceğim dedi.
He. Neyse söyle bakayım Mahmut.
Ana valla ben bir tane makine yaptım, zaman makinesi, ama yanlış yaptım la herhalde.
Nasıl yanlış yaptın? Ne yapacağız biz bunu?
Ana onu kullanmanız gerek la. Ben size elmas versem siz kullansanız.
Abi ne diyorsun?
Vallahi bu bizi dolandıracak, ben sana söyleyeyim.
Elmas verin diyor, zaman makinesini siz kullanın diyor. Herhalde korktu kullanmadı.
Ya bu bize tamir ettirecek. Anladım. Kaç para vereceğim Mahmut?
Ana valla ilk önce bir bakayım şöyle parama. 250 elmas veririm abi.
Yok yok, çok, çok az çok az. 250 elmasa ben tamir bile yapmam.
Ana abi ne istiyorlar zaten tanesi 1000 TL.
Sana 500 iyi mi?
Abi çok fazla lan.
Tamam 600 olsun, 300 300.
Ana tamam la, tamam vereceğim la. Ama oğluşta da verdim ben 100 tane zaten.
Oğluş aldı mı sen para?
He aldım bay 100 tane elmas bedava verdi.
Bize niye söylemiyorsun lan? Sakar bu çocuk sana çekiyor ya gitgide.
Oğlum harbi niye söylemedin?
Ya baba ne bileyim ya bedava verince benim oldu zannettim.
Babası neyse çocuğu da olurmuş. Babası da yalancı, çocuğu da yalancı. Hadi gidelim Mahmut, götür bizi.
Ana neyse kavga etmeyin la, hadi götüreyim sizi.
Götür götür.
Dur bakayım.
Aha.
Ver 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 ver.
Oh, tamam tamam aldım ben, aldım. Heh, tamam. Şöyle.
Bunlara da gerek yok artık. At bunları da.
Gel oğlum gel, ben de atayım şunları arkadaşlar hemen şöyle. Oh boş şeyler atalım ya. Elimizdeki elmaslar bize yeter arkadaşlar. Bu kadar değişik şeyler bulmuşuz ki bunlar hiçbir şeye yaramıyor. Satamıyoruz da edemiyoruz da. Neyse bunlar kalsın. Hop Tamam. Hadi bakalım gidebiliriz şimdi.
Anne gel Sakar gel.
Geldim geldim. Sen nasıl bir makine yaptın yine? Bana özenip duruyorsunuz, bir şey yapamıyorsunuz.
Anne valla yapmaya çalışıyoruz işte la.
Tamam göreceğiz Mahmut, göreceğiz. Umarım kötü bir şey olmaz Mahmut.
Anne yok olmaz olmaz.
Tamam. Oğluş hadi gel.
Geldim baba geldim.
Tamam. Hadi gel gidelim bakalım. Abiş gel sen de.
Geliyorum Sakar, görmüyor musun? Senden önde gidiyorum.
Tamam ya, ne bağırıyorsun? Valla döverim ha.
Bak bak bak. Vallahi kafanı kıracağım senin ha. Gel lan buraya.
<laughs> Bir dakika. Tamam ya, ne kızıyorsun Allah Allah. Ayıp değil mi? Mahmut?
Değil buraya açacağım tamam mı?
Tamam nereye açacaksın oğlum? Burada hiçbir şey yok. Aha!
Aha. Ulan Mahmut.
Vay vay vay.
Ulan Mahmut.
Ne zaman yaptın lan bunu?
Anne valla 2 gündür bununla uğraşıyorum.
2 gündür bununla uğraşıyorum.
Bak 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 Sakar, şuna bak. Makineyi nasıl yapmış?
Bu ne?
<laughs> Ya kabloları yanlış bağlamış. Allah'ım ya Rabbim.
Mahmut bu ne?
Anne valla redstone devresini yanlış bağladım herhalde. Bilgisayara bağlanmıyor.
<laughs> Sakar ben halledeyim hemen, sen şu bilgisayara geç.
Tamam abi tamam dur arkadaşlar. Abi şunu hallede dursun. Abi gel gel şu tarafa doğru yerleştirmem lazım. Neyse arkadaşlar biz onu halledelim hemen. Şurayı kırayım.
Bakayım bir.
Arkasından bağlamamış baksana. <laughs>
Dur dur dur. Şunu şuradan birleştirelim. Şöyle şunu kır.
Hop. Bana ne vuruyor?
Önümden bir çekil.
Ne vuruyor?
Bağlantı yapıyorum.
Dur şunu kırayım. Kır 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 kır.
Kır onu da.
Heh, tamam.
Tamam.
Tamam bunu halletti arkadaşlar. Mahmut bu sandıkta ne var?
Hani o sandıkta bir şey olur diye eşyalar saklıyorum ben. Böyle kılıçmış mılıçmış.
Bağladım bağladım Sakar, şuna bak.
Tamam abi. Şimdi ne yapacağız?
Sen bilgisayara geç.
Anne ben sana kodlar söyleyeceğim, onları yazacağım.
Tamam dur yazayım. Tamam Mahmut söyle bakalım.
Mahmut 1 2 3 4.
Tamam yazıyorum. Mahmut 1 2 3 4.
Hani daha sonra nokta org 012.
Tamam nokta org 0 1 2. He, oldu mu?
Hani tamam la kodlar tamam, enter'a basacağım.
Tamam basmıyoruz abi, basmıyoruz. Mahmut şimdi ne yapacağız?
Hani valla gitmek istiyoruz mu, ona göre ben basacağım size.
Abi hiç gidelim mi?
Sakar dur dur, önce beni deneyelim. Git tuşa bas.
Olmaz öyle herhalde abi.
Dene dene hadi hadi.
Tamam basıyorum. 1. Şöyle yazalım arkadaşlar. Mahmut nokta Mahmut 1 2 3 nokta org. Enter bastım. Abi neredesin? He? Nereye gitti?
Hani ışınlandı la.
Ana. Harbiden gitti adam. Neyse sıra bende o zaman dur. Ben yanıma zırhları alayım arkadaşlar, yine bir şey falan olur. Ben şunları bir giyeyim Arkadaşlar. Allah. Neyse abi şey de alacağım, abi şey de. Şunları da alalım. Hepsini al, hepsini al, hepsini al. Abi şey de veririm. Neyse Mahmut. O zaman ben gidiyorum.
Hadi hadi geç geç.
Tamam geçiyorum geçiyorum. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Umarım ölmem. Oğluş bana bir şey olursa geri getir ha.
Tamam bakıyorum.
Hadi oğlum. Neyse geçelim şöyle arkadaşlar. Evet.
Hani tamam yazacağım la kodları. Mahmut 1 2 3 4 nokta org 1 2 3.
Lan abi nereye geldik, nereye geldik?
Mahmut çıkar lan bizi buradan.
Aa, tamam gel çıkıyoruz çıkıyoruz.
Oh.
Hani gene yanlış yere geldik la.
He?
Bura nere la? Hii! Oğluş nerede?
Hani oğluş orada bıraktım bir şey olmasın diye. Şu anda bizim köyümüz zombiye dönüştü la, dikkat edin.
Ya ne zombisi Mahmut, ne anlatıyorsun sen? Benim eşyalarım nereye gitti?
Abi dur dur, ben eşya almıştım yanımızda Allah'tan. İyi ki almışım valla. Şunları al abi. Neyse tamam bunlar kalsın ha.
Ne la?
Abi yukarıda Mahmut veriyordu, sen almayı unuttun gittin hemen.
Ulan Mahmut niye benim eşyalarımı ışınlamadın ha?
Ana valla sakar aldı götürdü sana. Dur kızmayın bana. Şimdi iyi dinleyin.
Sıkayım mı la kafana?
Dur la iyi dinleyin beni. Yukarıda zombiler var. Köylülerin hepsi zombiye dönüşüyor. Daha sonra yukarıda bir de korkunç ay var la.
Aha.
Artık normal ay yok.
He?
Nasıl normal ay yok ya? Sakar gel bakayım şuraya.
Ne oluyor lan? Aha.
Aha.
Evin olmuş abi.
Hii. Oy bu nasıl köy lan?
Allah ne oluyor lan burada? Abi zombiler var. Köylere bak, köylere bak.
Hii. Oy Sakar.
Ana.
Ay, Allah. Bura lan kaçın kaçın. Bunlar ne lan böyle?
Yemek, yemek, yemek.
Allah abi yemek yiyorlar. Vur abi, vur abi, vur. Allah.
Biz yemek değiliz lan, manyak mısınız?
Vur. Lan zombiye dönüşmüş bunlar.
Öldür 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 öldür.
Merhaba, yukarıya bakın.
Aha ne oluyor?
Karı mı? Sakar yukarıya sakın bakma.
Korkunç ay var. Abi korkunç ay var. Allah. Arkadaşlar yukarıda korkunç ay var. Neyse şunu.
Freddy'nin canavarı bana geliyor.
Dur geldim geldim geldim. Öldürek şunu, öldürek şunu. Gel lan buraya. Gel lan buraya, vur abi, vur abi. Ağzını burnunu kırdım. Geber lan sen de, geber lan sen de. Öldürelim şunu. Tamam.
Ölmüyor ölmüyor ölmüyor.
Abi bu ne kadar zormuş. Aa öldürdük tamam.
Öldürdüm.
Sonunda. Güzel. Merhaba korkunç ay, merhaba.
Sizin ne işiniz var benim dünyamda?
Al işte. Biz gelmedik ki buraya. Işınladı bizi Mahmut.
Mahmut mu? Mahmut kim? Ben Mahmut filan tanımam. Benim dünyamdan gideceksiniz. Ama gitmeden önce dediklerimi yapacaksınız.
Hı?
Allah Sakar ne diyor la bu adam?
Abi dediklerimi yapacaksınız mı? Yapacaksınız mı? Yapacaksınız diyor. Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Dur. Tamam.
Dur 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 dur.
Tamam abi, tamam abi yapacağız. Abi Yukarıdaki ay görüyor musun sen de?
Yukarıdaki ayı görüyorum tabi Sakar, onunla konuşuyorum sabahtan beri.
Abi bunlar niye bize saldırıyor?
Onlar benim yaratıklarım. Onlar hepsi saldırır.
Tamam abi. Arkadaşlar bu nasıl bir sabah oluyor bir gece oluyor. Sen gitmiyor musun hiç ya? Arkadaşlar bu hiç gitmiyor. Neyse şöyle öldürelim şunları. Geberin lan geberin lan.
Yemek, yemek, yemek.
Oğlum
Biz yemek değiliz lan. Bırakın bizi.
bu ne ya? Bunlar niye yemek diye bize saldırıyor?
Sakar, Sakar.
He.
Oh, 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 Mahmut'u çarpıyor. Doğru kişi, doğru kişi. Bunu çarp, bunu çarp. Bu getirdi bizi buraya.
Ana bunlar yaptı, bunlar yaptı.
Kaç, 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 kaç. Kaç, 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 kaç.
Allah! Kaç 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 kaç. Allah gel buraya zombi. Gel buraya. Geberteceğim lan seni.
Eve gir, eve gir, eve gir, eve gir, eve gir.
Aç kapıyı aç kapıyı aç. Tamam.
Açık, açık, açık. Sandıkta ne var? Oo, para falan var burada Sakar.
Para var lan. Paraları al. Tamam. Abi biz nasıl bir yere geldik?
Topladım, topladım.
Burası bizim köye benziyor.
Benziyor ama bizim köy değil burası.
Aa bu ne lan? Mezar var. Aa, tövbe tövbe tövbe. Boş ver boş ver abi boş ver. Aa.
Ana yardım edin la, bunlar bana saldırıyor. Yardım edin la.
Ha?
Abi gel gel gel. Gel lan buraya zombi, öldüreceğim seni. Aha tamam arkadaşlar, zombiyi öldürdük güzel. Abi buradan nasıl kurtulacağız yeniden?
Bilmiyorum Sakar, bilmiyorum. Mezarlara bakıyorum. Belki tanıdık birini gömmüşlerdir.
Aa, markette niye şey satılıyor abi? Gel baksana.
Aa, bir tane daha var burada. Bana saldırıyor.
Kim var? Aa, ya sen niye hep varsın? Bunlar bitmiyor mu arkadaş? Yürü gidin ya.
İyi dinleyin lan beni. Buradan kurtulmak istiyor musunuz?
İstiyoruz.
Tamam bekle dur dur şunu öldürek de yaratıklar bizi saldırıyor. Allah'ın belası. Tamam, bunu öldürdük güzel. Nasıl kurtulacağız abi?
Buradan kurtulmanız için o makineyi geri tamir etmeniz gerek.
Makineyi mi? Nasıl makineyi tamir edeceğiz? Mahmut?
Ne bileyim ben Sakar. Nereden bileyim?
Mahmut getir daha Mahmut tamir ettirsin. Mahmut tamir ettir lan.
Ana, ana tamam la, tamir ettireceğim ama bana gerekli malzemeler gerek.
Tamir ettir şu makineyi Mahmut. Hii, Sakar bunu hala çarpıyor ay.
Eve geçik eve geçik eve geçik. Neredeydi o kapı? Nereden geldiydik?
Aa, burada, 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 burada.
Heh tamam gel. Mahmut nasıl tamir edeceğim bunu?
Hani malzemeleri götürürseniz tahmin ederim. 64 tane odun. Daha sonra o 64 tane kum gerek.
Oo, oo, nereden bulacağız onları biz?
Gidip ben odunları topluyorum sen kumu topla.
Tamam Sakar. Of, amma uğraştırdın bizi Keltoş'a.
Allah seversen ben mi uğraştırdım? Mahmut uğraştırdı arkadaşlar. Yaptığımız işe bak ya. Neyse şöyle elimizdeki balta Allah'tan hepsini bir anda kırıyor. Şöyle Allah her tarafı mahvettim. Ne yapıyorum ben? Şöyle normal elimizle kıralım. Of. Lan Mahmut baltan var mı?
Hani taş baltam var.
Dur bana ver onu, ver bana. Baltam yok benim. Hemen gidelim arkadaşlar balta alalım.
Ulan Keltoş. Her zaman her şey yanında olur, bugün yok.
Ha?
Nasıl olduysa.
Abi yanıma bir şey almadım ki giderken. Hemen sen Gitti.
Toprak kırıyor. Toprak diyorum, kum kırıyorum Sakar, sus.
Tamam kır kumunu kır. Bir de bana kızıyor. Arkadaşlar sizce şu anda biz nereye geldik? Yorumlarda yazın bakalım. Hepinizin yorumlarınızı okuyacağım ve kalp atacağım. Bir de arkadaşlar bu korkunç aydan nasıl kurtulacağız? Hepinizi yorumlarda bekliyorum. Şu tipine bak ya, tipinde hayır yok. Şöyle. Hop şöyle yapalım.
Hızlı olun lan, yerim bak size ha.
Yeme bizi. Abi bu ne yapacağız?
Topluyorum topluyorum, bitmek üzere benimki.
Benim daha var ya.
O kadar şey istedi ki Mahmut kafayı yemiş olmalı.
Şöyle. Abi yapamazsa bu sefer döverim ama ben.
Ben öldüreceğim direkt.
Şöyle bakalım.
Aha geldim, bitti benimki.
Şöyle. Hadi hadi bit sen de, bit hadi sen de. Daha var vallahi benim abi. Şöyle. Hızlıca arkadaşlar kıralım. Hop. Tamam.
Ana baydoktor bir şey demeyi unutmuşum la.
Mahmut ne istiyorsun gene ya? Al şunu.
Ana toprak yok, toprak yok.
Toprak var bende, al al al.
Ha, hadi tamam la, oldu oldu tamam. Sakar nerede?
Sakar geliyor geliyor.
Geliyorum geliyorum, dur topluyorum. Şöyle. Toplayalım arkadaşlar. Hadi biraz daha, biraz daha. Tamam şunları aldık. Şöyle şunlardan da biraz kaldım arkadaşlar. Hop bu kadar yeterli olur herhalde ya. Neyse gidelim artık arkadaşlar vallahi. Fazla, fazla zamanımız yok zaten. Şöyle hızlıca gidelim.
Çocuklar son 5 dakikanız.
Abi geldi. 5 dakika kaldı abi.
Hadi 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 çalıştır şunu Mahmut.
Aman bu da veriyorum al. Al bunları. Bayağı odun getirdim sana.
Hani tamam ben yapıyorum şimdi, bekle. Yaparım da.
Abi yapsın, çık çık abi çık. Yapmamışlar.
Yok ben burada bekleyeceğim. Ben burada bekleyeceğim. Ölmek istemiyorum.
Dur ben de geçeyim, ben de geçeyim. Şöyle geçelim.
Hani ben de geleceğim, bekleyin la.
Tamam bekliyoruz Mahmut, bekliyoruz. Abi ya of ya. Keşke getirmeseydik ya.
Çabuk ol.
Hani dur yazıyorum. Kodlar neydi la? Mahmut 1 2 3 4.
Mahmut 1 2 3 4 diye şifre mi olur ya?
Nokta nokta org. Sen çarpmayla beni. Hani la tamam yazdım la kodu, bekle dur. Şöyle 10 saniye vardı, ben de geldim. 1 2 3 4 6 7 8 9 yanıyor.
Mahmut bak bana. Yanlış giderse kafana sıkacağım.
9 10.
Heh, geldik. Abi geldik. Heh.
Geldik.
Baba, baba, hoş geldiniz baba.
Aç lan kapıyı.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Lan oğlum Mahmut bizi nereye götürmüş lan? Şey korkunç ayı gördük, korkunç ayı.
Ne? Korkunç ay mı? İyi ki gelmemişim valla.
He oğlum he. Neyse abi ben eve gidiyorum. Siz ne yapıyorsanız yapın.
Yürüyün yürüyün yürüyün.
Yürü gidin lan.
Takip edin beni, yürüyün.
Bir daha uğraşmam ben size. Hemen eve gidelim arkadaşlar. Vallahi çok yoruldum. Sonunda kendi köyümüze geldik ya. Başımı.
Lan.
Lan!
Araba kendi kendine gidiyor. Heh, durdurdum.
Ne oluyor lan? Neyse arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağ yukarıdaki hype butonuna Arkadaşlar basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Atlayın atlayın.
Ve arkadaşlar görüşmek üzere, bay bay. Neyse geldim abi, geldim, hadi gidelim.
Hani nereye gidiyor?
Ölüme.
Allah!